Kerem Ayaz. Anneciğim, ne yapıyorsun sen? Bak bak. Hah. Kendi kendine parkur yaptın. Aferin. Bak bak bak, geliyor bak. <laughs> Kurtar kendini, kurtar hadi. Biraz daha çabala. Biraz daha hızlı. Gel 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 gel. Hah. Oldu mu? Aa, nasıl yaptı ya? Şimdi? Heh. Yoruldun mu? Bak bak. <laughs> Yoruldun değil mi? Çabalamaktan. Hı? Yoruldun değil mi anneciğim? Hadi kalk bakalım. Hadi şimdi ne yapacaksın? Yap, yap da görelim. Seni izliyoruz biz. Yap bakalım. Heh. Hop. Yastığını da bırakmıyor elinden. Bari o yastığı bırak. Bırakmayacaksın. O seninle beraber mi gelecek?
Evet.
Tamam, bırakma. Dikkat et, düşebilirsin bak. Dikkat et. Bak gerçekten düşeceksin. <laughs> Bir de yorulmuş. Nereye kayboldun? <laughs> Hah. Hı. Geliyor geliyor. Hop. Hah. Dikkat et. Ay. Ay. Ay.
Anne.
Efendim anneciğim.
Terliğim.
Giyebilirsin. Ne oldu? Yoruldun mu? Hadi kalk kalk, devam. Devam devam devam. Hadi bakalım, yorulmak yok.
Ben de
Hoppala hoppala hoppala. Hoppala hoppala hoppala. Hoppala, aha aha düştü. Düştü düştü düştü. <laughs> Ablası da düştü. Hoppala. Hoppala hoppala hoppala. <laughs> Ablamız da düştü. Sıra Kerem Ayaz'da. Bana dön de yap.
Arkadaşlar bakın.
Evet, küçük Oğuz mu? Ah, düştü. Kerem Ayaz düştü.
Anne.
Annem. Aha, ablamız da düştü. <laughs> Şimdi çık oradan anneciğim. Kalk anneciğim.
Hadi bakalım, sıra sende. Güzel oldu zıplama alanınız ha. Hoppala hoppala hoppala. Bana dön de zıpla anneciğim. Bana dön de zıpla. Ha, şimdi bana dön, bana dön, bana bakarak zıpla. Kerem Ayaz, bana dön.
Arkadaşlar.
Efendim anneciğim.
Bakın.
Bakalım.
Size hazırladı. Hadi yiyin.
Teşekkür ederim. Benim düşünceli kızım size hazırlamış. Hadi bakalım. Hop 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 hop. Afiyet olsun. Hadi sıra kimde?
Ben de.
Hoppala.
Dur ayağı çekeyim.
Hadi beraber. Aa, aa, düşme. Aa! Gerçekten çok yoruldu Ayaz.
Anne.
Annem. Ay. Da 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 da.
Hadi arkadaşlar.
Bak bak. Bak bak. Ay. O enerjiyi bir türlü atamıyoruz. Bak bak. Bak tırmanıyor. Azra çekil anneciğim. Azra çekilir misin? Bak bak bak. Düşebilirsin. Ay. Çok yoruldun çok. Hadi bakalım gidelim mi uyumaya? Neden neden? Neden?
Anne.
Bak bak Allah'ım. Bak bak. Düşme, dikkatli ol.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Bana.
Hadi bakalım ikiniz beraber şöyle kocaman bir öpücük yapın, el sallayın. Kapatalım. <laughs> Aferin sana. Sen? Sen? El sallayacak mısın bize? Ah, aha. Ay.
Hadi.
Kerem Ayaz.
Ama elim.
Elin mi sıkıştı? Ay.
Hop hop hop. Bana bakın.
Tamam. Hadi bakalım önce kim gidecek? Kalkın, koşun. Hadi bakalım. Bay bay. Ayaz bana el salla. Anneye el salla. Bak kameraya çekiyorum seni. El salla bana. Kerem Ayaz bay bay.
Ayaz.
Görüşürüz. Bay bay. <laughs> Ele bak.
Anne.
Efendim anne.
Arka.